Öncelikle Aksaray'ımızın çok kıymetli basınına teşekkür ediyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için. Ben bu özel günümüzü cani gönülden kutluyorum. Bir çiftçi temsilcisi olarak. Tabii bizler gibi sizlerin yaptığı işler de çok zor. Gece gündüz demeden sahadasınız. Yapılan iyi şeylere haber yapıyorsunuz. Ben sizi canı gönülden destekliyorum. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Tabii hepimizin kendine göre eksikliği var. Eksikliğini de birbirimize diyerek düzeltiyoruz. Ben Ticaret Sanayi Odası Başkanımıza, Ticaret Borsası Başkanımıza, Damızlık Birliği Başkanımız Bekir abime, Ahmet kardeşime, Hamit abime teşekkür ediyorum. Tabii biz burada sizinle birlik beraberlik olmak bize onur veriyor, şeref veriyor. Tabii biz burada sivil toplum örgütleri başkanlarımızla beraber böyle bir günü kutlamak istedik. Mahmut kardeşimin de hayırlı yolda Ümre'de onun da selamı var. Özellikle gününüzü kutluyor. Benim fazla uzatmak da istemiyorum. 10 Ocak Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Dediğim gibi hepimiz belli bir kitleye hizmet ediyoruz. İşte biz üreticilerimize ediyoruz. Siz tüm ilimize hizmet ediyorsunuz. Yapılan iyi şeylerin her zaman için yanındayız. Biz sivil toplum örgütleri 24 saat zaten telefonlarımız açık. Ben gününüzü tebrik ediyorum. Soracağınız
Kıymetli arkadaşlar, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık eylesin. Bu önemli görevi Aksaray'da sorumluluk sahibi olarak hep birlikte yapıyoruz. Aksaray'ın gözü, dili, kulağı, yüreği olan sizler vermiş olduğunuz mücadeleyi Aksaray adına hep birlikte yapmanın gururunu biz yaşıyoruz. Bugün de size anlamlı olan bugün de hep birlikte Emin Başkan'ın misafirperverliğinde bir aradayız. Bundan dolayı biz de çok memnunuz. Sizi tekrar yürekten tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.
10 Ocak Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Tabii sizler bizlerin yeri geldiğinde kulağı oluyorsunuz, bizim sesimiz oluyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 10 Ocak Gazeteciler Gününüzü kutluyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle bizleri hatırladınız, değer verdiniz. Böyle müstesna bir günde bizleri bir araya getirdiniz. Sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımın da bu müstesna günlerini tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.